Tarihin kalbinde, Boğaz'ın incisi Beşiktaş'tayız. Şimdi o hayal peşine gidiyoruz. Üstelik Ali Günaçar'dan. Sanatçıların vazgeçemediği o eşsiz manzaraya komşu bir yaşama hazır olun. İstanbul'da zamana hükmedin. Bırakın saniyeler sizi değil, siz anları kovalayın. Yaşamınızı rahatça planlayın. Toplu taşım kanalları ile şehrin dört bir yanına planladığınız anda ulaşmanın keyfine varın. İstanbul'u yaşamaya fırsatınız olsun. Evet, şaşırmayın. Burada arabaya ihtiyaç duymayacaksınız. Tarihe dokunun. Dolmabahçe, Yıldız Sarayı ve Ortaköy yanı başınızda. Beşiktaş'ta ev aldığınızda size sadece hayatın tadını çıkarmak kalır. Hayatı tadın. Beşiktaş Çarşısı'nın lezzetleri, akaretlerin ışıltısı, Nişantaşı'nın modası. Hepsi sizin. Hepsi birkaç dakika uzağınızda. Geleceğinizi şekillendirin. En prestijli üniversiteler, uluslararası şirketlerin merkezleri yürüme mesafesinde. Beşiktaş'ın tüm enerjisi ve coşkusu evinize sadece birkaç adım kadar yakın. Kot birde konumlanan ama ara kat olan evinize yorulmadan ulaşırsınız. Evinizin iç detaylarını incelemeye başlayalım. Daireniz yüz dokuz brüt, yüz metrekare net alandan oluşan iki oda bir salondur. Dairenizin içine girdiğiniz anda ise şehrin gürültüsü yerini kuş seslerine bırakır. Merkezi sistem ısınma ile kışın sıcacık yuvanızın keyfini çıkarın. Apartman görevlisi hizmetiyle rahatınız yerinde. Siz sadece yaşamın tadını çıkarmaya bakın. Burada sabahlar kornalarla değil, yeşilin dinginliğiyle başlar. Şehrin kalbinde, karmaşanın dışında olmanın lüksünü yaşayın. Aracınız için otopark derdi yok. Aylık abone olabileceğiniz birçok otopark alternatifiniz var. Salondan ilerlediğinizde yaşam alanlarının nasıl kesintisiz bir bütün oluşturduğunu göreceksiniz. Özel tasarım bölme, mutfağı ve yemek alanını ustalıkla bir araya getirerek evin içinde sosyal bir merkez yaratıyor. Bu akıllı tasarım sayesinde mutfak, yemek bölümü ve salon arasında oluşan kusursuz uyumu fark ettiniz değil mi? Mutfağınız lezzet odağınız olacak. Misafirleriniz ile iletişiminiz bölünmeden keyifli sohbetlere karışıp paha biçilmez anılar biriktireceksiniz. Evinizi bugün alın, hemen kazanın. Bu sadece bir ev değil, geleceğinize yapacağınız en akıllı yatırım. Değeri her gün artan bir lokasyonda, eşsiz bir mülk. Yüksek kira getirisi potansiyeliyle satın aldığınız andan itibaren kazanmaya başlayın. Öğrenciler, profesyoneller, devlet memurları ile evet, kiracınız her zaman hazır. Zaman değil, fırsatlar tükenir. Tarihin, modernizmin ve huzurun kesiştiği Beşiktaş'ta yerinizi alın. İster kiralayın, İsterse siz kullanın, tamamen hazır. Lütfen dikkat! Mülk sahibinin eşyalarıyla gördüğünüz eviniz, tapu işlemi öncesinde boş ve temiz olarak teslim edilecektir. İlanımızdaki üç D sanal tur hizmetiyle tüm detayları ayrıca görebileceksiniz. Açıklama metnini okumayı lütfen unutmayın. Durmayın. Bizi yedi gün yirmi dört saat arayabilir, daha detaylı bilgiye ulaşabilirsiniz. Şimdi bir düşünün. Böyle bir hizmeti Ali Günaçar'dan başka kimden alabilirsiniz ki?